Abdulkadir Selvi, 27 Eylül 2022 tarihli köşe yazısı. Kılıçdaroğlu, CHP Genel Başkanlığından istifa edecek mi? 2023 seçimlerinde Erdoğan'la Kılıçdaroğlu'nun yarışacağı artık neredeyse kesinleşti. 2023 seçimlerinde Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu diye oy vereceğiz. 2 Ekim'deki Altılı Masa'nın toplantısı öncesinde Kılıçdaroğlu önemli bir hamle yaptı. Şunu da artık bilmek zorundayım. Siz gerçekten benimle birlikte misiniz? Bazılarınızın sesi çıkmıyor, bazılarınızın da isteyerek veya istemeyerek zarar verdiğini de görüyorum. Artık karar verin. Benimleyseniz benimle olduğunuzu da artık hissetmek istiyorum. Sırtımı size yaslayacağımı bilmek istiyorum dedi. Kılıçdaroğlu'nun hamlesinin zamanlaması çok önemliydi. Kılıçdaroğlu böylece birinci adımda CHP'nin Cumhurbaşkanı adaylığını garantiye aldı. Şimdi sıra Altılı Masa'nın ortak adayı olmakta. Kılıçdaroğlu'nun çıkışına dönersek, CHP lideri bu hamlesiyle Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ı denklem dışı bıraktı. Şah çekti, mat etti. Altılı Masa'ya otururken. Kılıçdaroğlu böylece Altılı Masa'nın toplantısına otururken CHP'nin Cumhurbaşkanı adaylığını cebine koymuş oldu. O güçle masaya oturacak. Ayrıca İYİ Parti'nin Mansur Yavaş ya da Ekrem İmamoğlu önerisini getirmesinin önünü kesmiş oldu. Bir taşla iki kuş vurdu. CHP Genel Başkanlığı. Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığı neredeyse kesinleştikten sonra CHP'de Kılıçdaroğlu sonrasına yönelik hazırlık başladı. Ekrem İmamoğlu zaten bir süredir Kılıçdaroğlu'na rağmen ortak Cumhurbaşkanı adayı olamayacağını görmüş, dümeni CHP Genel Başkanlığı'na kırmıştı. Kılıçdaroğlu'yla ilişkilerini güçlendirmişti. Ama İmamoğlu'na kötü bir haberim olacak. Kılıçdaroğlu CHP Genel Başkanlığı'nı da İmamoğlu'na kaptırmamakta kararlı. CHP kulislerinin nabzını iyi tutan iki gazeteci İsmail Saymaz'la Sedat Bozkurt da Cumhurbaşkanı seçilse dahi Kılıçdaroğlu'nun CHP Genel Başkanlığından istifa etmeyeceğini yazdılar. Kulislerde konuşulanlar. 1. Saymaz ve Bozkurt da işaret etti. CHP kulislerinde Kılıçdaroğlu seçilirse Cumhurbaşkanlığında güçlü bir şekilde oturabilmesi için partisinin desteğine ihtiyacı olacak tezi işleniyor. Özal ve Demirel örneği veriliyor. Özal, Çankaya'ya çıkarken partisini Mesut Yılmaz'a, Demirel, Tansu Çiller'e kaptırmıştı. Özal ve Demirel, Çankaya'da partisinin desteği olmadan oturan bir cumhurbaşkanı olmanın güçlüklerini yaşamıştı. 2. Anayasaya göre Cumhurbaşkanı seçildiğinde dahi partisinden istifa etmesine gerek yoktur.
KILİÇDAROĞLU parlamenter sisteme geçiş sürecini yönetecek. O nedenle anayasa değişikliği gerçekleştirilip parlamenter sisteme geçilene kadar istifa etmesine gerek yok deniliyor. 3. KILİÇDAROĞLU'nun istifası halinde CHP'de genel başkanlık yarışı yaşanır. Parti istikrarsızlığa girebilir görüşü savunuluyor. İmamoğlu'na kötü haber. KILİÇDAROĞLU istifa etmediği takdirde CHP Genel Başkanlığı için vekaleti Faik Öztürk'e vereceği söyleniyor. Peki sonrası? Seçimi kaybederse partisinin başına dönecek. Ama Erdoğan karşısında en çok oyu alan lider olarak koltuğunu sağlam almış olacak. Kazanırsa parlamenter sisteme geçiş süreci diye devam edebilir. Erdoğan için tenkit ettikleri partili cumhurbaşkanlığının ne kadar iyi olduğunu anlatırlar, olur biter. Seçimi kazandıktan sonra istifa ederse, o zaman da seçimi kazanmanın verdiği güçle istediği ismi seçtirmek isteyebilir. Özal ve Demirel bunu denemiş, başarılı olamamıştı. Aslında CHP'de seçimden sonra ne olacağını sandıktan çıkacak sonuç belirleyecek. Ama en azından seçimden önce Ekrem İmamoğlu'na CHP Genel Başkanlığı'nı kaptırmamakta kararlı. Akşener destek olacak mı? KILİÇDAROĞLU ortak Cumhurbaşkanlığı adaylığı sürecinde kritik görüşmelerinden birini bugün Meral Akşener'le yapacak. Akşener vize verdiği takdirde KILİÇDAROĞLU'nun adaylığı konusunda bir engel kalmayacak. Ancak küçük partiler için Cumhurbaşkanı adaylığı kadar önemli olan bir nokta var. O da milletvekili seçimi. Onlar için varlık ya da yokluk konusu. Altılı Masa ne diyecek? 1. Küçük partiler milletvekili listelerini garantiye alana kadar Cumhurbaşkanı adaylığını bir koz olarak ellerinde bulundurmakta kararlılar. 2. Altılı Masa geçiş sürecini bir protokole bağlamak istiyor. Dünkü görüşmede Ali Babacan'ın bunu şart koştuğu söyleniyor. Babacan geçen hafta görüştüğü liderlere bunu iletmişti. O nedenle KILİÇDAROĞLU'nun CHP Genel Başkanlığı'ndan istifa edip etmemesi konusu sadece CHP'nin iç dinamikleriyle belirlenecek bir konu değil. Altılı Masa'yı ilgilendiriyor. Altı liderin imzalayacağı protokolde Cumhurbaşkanı adayı parti genel başkanlığından istifa etmeli denilirse KILİÇDAROĞLU ne yapacak? Ya da Cumhurbaşkanı seçiminden sonra geçiş sürecini yönetecek olan Cumhurbaşkanı partili olmamalı diye bir hüküm konulursa o Kemal Bey'in elini kolunu bağlamaz mı? Eleştiri. KILİÇDAROĞLU en çok Erdoğan'ın partili Cumhurbaşkanlığını eleştirmişti. Cumhurbaşkanı tarafsız olmalı demişti. Partili Cumhurbaşkanı olur mu diye itiraz etmişti.
Bu konuda Kılıçdaroğlu'nun yüzlerce konuşması bulunabilir. Hatta Cumhurbaşkanı adayının parti rozetini çıkarması gerektiğini savunuyordu. Muharrem İnce de aday olduğunda rozetini Kılıçdaroğlu'na teslim etmişti. Ama Kılıçdaroğlu'nun istifa etmeyeceği söyleniyor. Bu elbette ki bir tutarsızlık olarak gösterilecek, eleştirilecek. Elbette ki şimdiye kadar Erdoğan'ı partili Cumhurbaşkanı diye niye eleştiriyordun diye sorulacak. AK Partililere uyarı. Kılıçdaroğlu'nun adaylığı CHP'den sonra en fazla AK Parti'yi ilgilendiriyor. Neden? Çünkü Erdoğan Kılıçdaroğlu'yla yarışacak demektir. Kılıçdaroğlu'nun adaylığının ön plana çıkması üzerine bazı AK Partililerde bir rehavet görüyorum. Ben de Erdoğan'ın seçimi kazanacağına inanıyorum. Ama rehavete yer yok. Hele hele Kılıçdaroğlu aday olursa biz bu seçimi kazanırız havası kadar tehlikeli bir şey görmüyorum. Seçim ikilemine girildiğinde hava ne olur ona bakmak lazım.